Kuru Kafa kanalının hepinize arkadaşlar, ben Buğra. Bugün için arkadaşlar Batır Flight'ın ikinci bölümünde de karşınızdayım arkadaşlar. Batır Flight'te yanımda arkadaşım vardı. Şimdi onu çağırmadım. Tek başıma oynayacağım. Bakalım nasıl geçecek. Keleş almıştım. Ay, keleşim yoktu. Şimdi keleş aldım. Şu gördüğünüz gibi karşıdaki adam keleş var. Ben aldım. 15-20 tane elmasım vardı. 15 tane elması bir tane sniper'a verdim. Yani yok, sniper yok. Onu yorumlarda lütfen yazın arkadaşlar. Bir de şunu söylemeyi unuttum. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve Sabit'in kanalına abone olabilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar tam köşede benim kanalımın, hatta bakın şuraya çekiyorum. Tam altımda benim kanalımın fotoğrafı var. Oradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Tam şurada. Vurayım mı? Dur vuruyorum. 3, 2, 1. Bir daha vurayım mı? Şaka yapıyorum, parmağımla yapıyorum. Biraz şunu şöyle oynatsak. Hayır. Canım çok... Oha. Canım çok azaldı. Hemen in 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 in. Oha ya. Ölmüyor lan bu. Kafasına kafasına indirdim, gene ölmüyor.
Kaçma lan. Hepinizi satı tı yaparım ha. Yemin ediyorum tı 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 yaparım. Satı tı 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 tı. Aha bir var. Bizdenmiş. Hoş. Galiba o da öldü, ben de. Diyor ki biri tank aldı. Kim aldı? Yaklaşanı satı tutу yaparım. Satı tutı tutу. Ne var lan? Oha! Her yerinden şey yemiş. Yine kalmış. Gece bir başıma, bir başıma gel. Dönmüşüm baktım ben. Sarıldım bazen de yanlışıma. Yine kalmışım. Gece bir başıma. Bir başıma geldim yol başına. Dönmüşüm baktım en başına. Sarıldım bazen. Yazarım derdimi kendime. O kazerim ben de bu derdime. Yola gel yar olmuyor zengine. Bile cenge cengine. Tak kalbinde cengine. Yine kalmış kendi kendime. Sensin çare derdime. Derdim kime yine kalmışım gece bir başıma. Hep azap mı? Bacak kolunda söyle yargı mı? Hep hesap bana yapılan. Aklındaki yapma katma kulüp bir aşma. Gönlüm kaçar yanına inzivan. Uzaktayım.
Höst ulan, var mı lan bana yanında kaçtı. <laughs> Ana öldü. Geri zekalı. Aha. Çıkart şimdi şeyi. Yürü. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah Allah. Allah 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 Allah. Yendik, şişirdik. Dolma yaptık, pişirdik. Yendik, şişirdik. Dolma. Yendik, şişirdik, dolma yaptık. Yendik, şişirdik, dolma yaptık, pişirdik. İkinciyim arkadaşlar. Gidelim hemen bayrağı indirek. Hemen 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 koş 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 koş. Go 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 go, let's go, let's go. Hemen gidelim şuradakini de tamir edek. Tamir edek dedim ben. Arkadaşlar eski benim YouTube kanalımdan beni tanıyanlar biliyordur. İstanbul'dan kuzenim gelecek. Annem İstanbul'dan arabamızı almaya gitti. Yani arabamızı sattık, yeni bir araba almaya gitti annem. Galiba bu akşam falan gelecek. İnşallah kazanmaz olmaz, Allah korusun. Kuzenim gelecek. Onu da eski benim YouTube kanalımdan abone olanlar tanır. Çekiliş yapacaktık. Çekiliş yapacaktık. Üf, çık ya. Her zaman çıkıyor burası. Çekiliş yapacaktık. Maalesef yapamadık. Çünkü İstanbul ana niye oyun kasıyor lan? Çoğu oyun kasıyor. Topuk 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 topuk. 31'e 7 yeniyoruz. 31'e 7 yeniyoruz. Höst. Kimse yokmuş.
Nasıl siktir, canım çok az. Aha can verdi, sağ olasın. Koçum benim. Şunlar size sıktı mı can veriyor arkadaşlar. Profesör. Kuzenim gelecekti işte arkadaşlar. Çekiliş yapacaktık, maalesef yapamadık. O yüzden de belki bugün gelir çekiliş yapabiliriz size. Bu akşam gelecek galiba. Evet, bu akşam gelecek. Akşam geldiği için de size zaten Butterfly 3'ü çekeceğiz onunla beraber. İşte senden beklenen bu. Profesör bana silah sık lütfen. Ananı satayım. Sık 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 sık. Sen hayırdır lan? Bayrağınızı alırım. Gerisini anladılar. Galiba. Şaka. Topuk topuk topuk. Oraya hemen saldır. Hemen hemen hemen. Ya patlatacağım suratlarını. Bir hareket yapmak istiyorum. Allah'ınızı seviyorsunuz. Bu bitti. Hadi bakalım. <laughs> Evet, 3 kişiler, 3 kişiyiz. Üçünü de öldürmüşüm. Hepsinden bir tane. 0 kere ölmüşüm, 3 kere öldürmüşüm. Ay on baban da win. Ne yapar, helikopter alak değil mi? Helikopter bok gibi gidiyor. Bununla alak. Bunda Butterfly'da hiç sevmediğim şey bu. Butterfly'da eski Butterfly vardı, böyle yanına binebiliyordun adamın. Uçaklara binebiliyorduk. Eski Butterfly'da. O daha güzeldi yani. Abim her gün diyordum, abi lütfen, abi lütfen bana aç.
Bununla sürmek çok zor ya. Öf aman. Patlatacağım yeter ya. Şerefsiz. Ulan senin ananı avradını. Öp, elini öpeyim abi gel. Kaç oldu?